Yepyeni bir karnımızın doyacağı Tepkikolik bölümüne hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi hocam öncelikle sizi tanımayan arkadaşlarımız için kamerayla bakarak kendinizi tanıtır mısınız?
Evet, adım Levent Atlier, müzik öğretmeniyim. Burak'ın da öğretmeniyim. Aynı zamanda bu Tepkikolik'teki çocukların çoğunun öğretmeniyim.
Evet.
Ben fizik öğretmeni Barış Akıncıoğlu. YouTube'dan da Fizikle Barış olarak biliyorsunuz. 20 yılı aşkın bir süreden beri de fizik öğretmenliği yapıyorum.
Evet, ismim Fatih, soyadım Sefe. Sosyal medyada sosyal kale olarak tanınıyorum. Öğrencilerimle uzaktan eğitimde faydalı olmak amacıyla videolar çekiyorum.
İsmim Ahmet Naç, ilkokul öğretmeniyim. Arkadaşlarımız beni başka yerlerden tanıyor olabilirler. Sınıfını tasarlayan bir öğretmen, rap müzikle ders anlatan öğretmen.
Dilara Akkaya, matematik öğretmeniyim. 2017 yılında mezun oldum. Bu süreçten beridir ortaokul ve lise seviyesinde matematik öğretmenliği yapmaya devam ediyorum.
Hocam bölüme başlarken şöyle bir soruyla başlamak istiyorum. Sağlıklı beslenme sıklıkla veliler tarafından dile getirilen bir konu. Kimi ebeveynler kantinde satılan atıştırmalıklara kadar karışıyorlar okula. Sizce kantinlerde satılan atıştırmalıklar ve okullarda verilen öğle yemekleriyle öğrenciler yeterince sağlıklı besleniyor mu?
Beslenmiyorlar. Çünkü öğrenci yiyeceği o abur cuburu okula gelirken de yiyebiliyor, okuldan eve giderken de yiyebiliyor. Ha, servisten gidip geliyorsa belki bunun için biraz şansı daha az oluyor ama zaten yapacağını yapıyor.
Ya şöyle, zaten okuldaki kantine kanunlar da karışıyor. Sadece temizliğine dikkat edilmesinin çok daha önemli olduğunu düşünüyorum.
Temiz şartlarda.
Öğlen yemekleri eğer çıkan bir okuldaysa bence en azından bu bir düzen var açıkçası. Ne bileyim oradaki karbonhidrat sayımı, protein vesaireye bence çok daha özen gösteriliyor.
Çoğu devlet okulunda şu anda şeyi duyuyorum, işte pilav kuru fasulye, pilav nohut veriliyormuş. Kantinden satın alıyorsunuz yine öğle yemeği olarak ama bir baktığın zaman şinitselden, nugget'tan çok daha iyidir bence.
Şimdi burada iki nokta var. Tamam, çocukları sağlıklı besleyeceğiz ama ben çocuklarla beslenme saati yapıyorum. Her zaman şunu söylerim. O gün çocuklar istedikleri neyse eğer beslenme saatinde onu yerlerse ben o çocukların daha mutlu olduklarını görüyorum. Şimdi çok sağlıklı besleneceğiz diye yani çocuklara da hiç tadı olmayan şeyleri yedirmek taraftarı da değilim. En azından o dengeyi tutturmak gerekiyor. Yani öğrencilerin sevdikleri şeylerle o sağlıklı şeyler arasındaki dengeyi tutturmamız gerekiyor.
Evet. Evet. Şimdi hocam bugün birazcık böyle karnınızın doyacağı tarzda bir bölüm çekeceğiz.
İşin en duygusal kısmına geldik o halde, ben hazırlanayım.
Bugün sizlerle farklı ülkelerden öğrencilerin ve öğretmenlerin okulda yedikleri öğle yemeklerini deneyerek yorumlayacağız. Bakalım farklı kültürlerde ne tarz öğle yemekleri sunuluyor öğrencilere.
Oley, tamam.
İlk olarak Amerika ile başlıyoruz. Hemen giriyoruz.
Allah. Hadi bakalım.
Burada şimdi müzik çalacaktım. Dın dırırın, dın dırın, dın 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 dın.
Evet, Amerika'daki öğle yemeği bu mu?
Cips. Evet, çok güzel.
Hayaller McDonald's, hayatlar.
<laughs>
Bu ne ya?
Şimdi önümüzde ne var? İzleyicimiz için bir söyleyebilir misin?
Doritos.
Evet, bir tane cipsimiz var.
Süt. Sütten hiç hoşlanmam.
Elmamız var. Burada bir sandviçimiz var galiba. Reçelli mi? Galiba.
Evet, reçel ve fıstık ezmeli.
Reçelli sandviç. Yanında da cips gelmiş yani.
Bununla bunu içersen midem bulanır gibi geliyor bana.
Cipsle süt değil mi?
Yani cipsle süt yani hani olmamış o ya. Ha, yani bu elma tamam.
Ya cips olmamış ya. Öğrenciler bayılır. Doğru.
Öğrencinin en sevdiği şey bu olur büyük ihtimalle bu yiyeceklerin arasında.
Kesinlikle ama yemekte olmaması gereken bir şey.
Bizim için çok kullandığımız bir şey değil. Biz genelde bunu film seyrederken falan kullandığımız bir şey. Maç seyrederken yapıyoruz biz bunu. Şahsen her öğlen böyle bir şey çıkmasını istemezdim ben. Hani kendi çocuğum açısından düşünsem.
Cipsi gördüğüm zaman zaten direkt evet, yoğurt da çok ilginçmiş gerçekten. Ama güzel bir tane elmanın olması.
Ay, çok kötü. Bir şey söyleyeceğim. Ben gerçekten şoktayım şu an. Bizimkiler çok daha iyiymiş.
Bunu bak yiyebiliyor muyum?
Tabii tabii yiyeceksiniz.
Bakıyorum şunun tadına, ona göre söyleyeyim. Hep MasterChef'te buna özenmişimdir. Yiyorlar ya bak.
Tadım yapma değil mi?
Çok kötü.
Sizin hiç beğenmediğiniz bir menü var şu anda galiba değil mi?
Çok kötü.
Aa bak bu güzel ha. Aa fıstık ezmesinden neydi bu?
Reçel.
Güzel bu.
Reçel.
Bence tadı çok güzel. Ama bundan böyle bir şu kadar <laughs> dizmemiz lazım. 5-10 tane.
Bu önümüzdeki yetmez yani doyurmaya.
Kesinlikle bu doymaya yetmez.
Evet.
Bildiğimiz bir lezzet yani. En azından bundan yana bir sorunumuz yok bence. Bu güzel açıkçası.
Fena değil. Güzel ama şunu merak ettim. Kombin olarak kötü. Belli ki hızlıca enerji veren besinler seçilmiş. Pek sağlıklı olduğunu düşünmüyorum.
Bu cips burada dursun. Ben bunu arada... <laughs>
Hocam ya.
Cips güzelmiş.
Evet. Şöyle bir hemen ben bilgi vereyim. Amerika'da devlet okullarında öğle yemekleri genellikle bedava veya devlet tarafından belirlenen minimal bir fiyat dahilinde oluyormuş. Devlet tarafından bu belirlenen ücret de 3 doları geçmiyormuş.
Bu hüptürük güzelmiş. Hüper. Hüper. Bunu da yiyeceğim.
Hı hı.
Bu da vallahi Pamuk Prenses'in elması gibi ha. Parlak.
Güzel seçmişiz değil mi hocam?
<laughs> Evet.
Kesinlikle meyvenin olması gerekiyor. Bol bol tüketmeleri gerekiyor. Elma da oldukça sağlıklı ve doyurucu da yani.
Bu menü doyurmaz. Ha şimdi kahvaltı diyeceğim, cipsin ne işi var?
Çok ilginç yani hakikaten.
Cips olmamış burada.
Hocam yiyorsunuz. <laughs> Nasıl olmamış? Şöyle bir sorum da olacak hocam. Biliyorsunuz ülkemizde eğitim sistemi sürekli değişime uğruyor. Liseye giriş sınavımız son 15 yılda LGS, OKS, üçlü SBS, tek SBS, TEOG ve LGS olarak isim ve sistem değiştirdi.
Evet.
Aynı şekilde eğitim sistemimiz de son 20 yılda 17 kez değişikliğe uğramış. Sizin eğitim sistemimiz hakkındaki düşünceniz nedir?
Ülkemizde ben bir eğitim sistemsizliği olduğunu düşünüyorum. Ya bu ülkede biz duymadık mı bir üniversitenin dekanı mıydı? Biz eğitimli insanlar bizim işimize gelmez, bizi korkutur demedi mi bu adam ulusal kanallarda?
Söyledi. Yani işte daha ne diyelim yani?
Daha ne diyelim? Daha.
<laughs>
Dünyadaki en mutsuz öğrenciler bizim ülkemizde yaşadığı ortaya çıktı. Bu kadar çok sınav değişikliği olursa, bu kadar çok sistem değişirse, öğrenciler şöyle düşünüyor. Gerçekten çalışan, başarmak isteyen, kendine hedef koyan çocuklar belirsiz bir gelecekle karşı karşıya kalıyor.
Şimdi sınav sistemi bir kere zaten başlı başına bir sorun. Eğitim sistemi de başlı başına bir sorun. Öğrenciye bir şey ezberletip göndermek zorunda kalıyoruz biz de öğretmenler olarak. Çünkü o kadar yoğun bir müfredatımız var ki özellikle 7. sınıfta ve 9. sınıfta. Bunu çözebilmek için ben yine eğitim sisteminin hafifletilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hafifletildi bu arada geçmiş yıllara göre ama yetmez. Yani Almanya baktığınız zaman işte kendim de öğrenciyken kuzenlerimden mesaj gelirdi. İşte onların üniversite zamanında yaptığı soruları biz burada ortaokulda yapıyoruz gerçekten. Bunun akabinde bir de sınav. Bir kere zaten siz öğrenciyi nasıl 2 saatlik bir sınavda 4 yılını ölçersiniz? Yani hem sınav kalitemiz kötü, hem sınavımızın oluş biçimi kötü, hem müfredatımızın yoğunluğu kötü. Yani birinden biri doğru değil ki diğerleri düzelsin.
Bizde oturmuş bir sistem olmamasının sebebi dışarıyı taklit etmeye çalışmamız aslında baktığımız zaman. Yani bizim bir kültürümüz var, bir geçmişimiz var. Bu geçmişten yola çıkaraktan bize uygun, bizim standartlarımıza uygun kendi sistemimizi üretmemiz gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet.
Yani sürekli yenilik arayışındayız biz aslında. Belki bir kere ciddi bir kafa yorup, gerekirse bir yıl kafa yoralım, 3 yıl kafa yoralım. Yani zaman verelim öncelikle bu işe.
Ama full time bunun üzerine düşünelim diyorsunuz.
Ve bundan vazgeçmeyelim yani. Tabii bunu yaparken de hani bence kültürlerimizi de ciddiye almak zorundayız biz bu işi yaparken. Yani hep insanların kurduğu bir cümle var. Finlandiya eğitim sistemi.
Amerika'da bu yok, Finlandiya sistemi, şu sistem, bu sistem ya bize uymuyor.
Karman çorman yani.
Adam bir o değil ama yani. Bence yanlış da olsa ya doğru da olsa bir sistemde ilerlememiz ve o sistemde uzmanlaşmamız gerekiyor. TEOG mu seçildi artık ya abi devam edelim. LGS mi? LGS'yi iyileştirelim. Komple değiştirmek yerine iyileştirmemiz gerekiyor.
Doğru eğitim sistemini çok da değiştirmeden artık ülkemizde yerleştirmemiz gerekiyor. Bu hem öğrenciler için hem de biz öğretmenler için çok önemli.
Her denediğimiz yemekten sonra bir 10 üzerinden puanlama yapacağız. Önünüzdeki bu menüye okulda yendiğinde düşünürsek 10 üzerinden kaç puan verirsiniz?
3. O 3 puan da bu şey yüzünden ha. Cips yüzünden. Ha.
Eğer ki söylediğiniz fiyatta alınabiliyorsa o yönden baktığımda 6.
Evet.
Of, kesin daha kötüleri gelecek ama ben buna elmayı ve şu Danone'den dolayı 2 puan verirdim.
Yani karnımı doyurmayacağı için 10 üzerinden 4 verirdim ben buna.
2 puan verirdim ona.
<laughs> Hiç beğendiğiniz bir öğle yemeği olmadı o zaman bu.
Çok puan vermem. Bunu hiç beğenmedim bu yemeği.
Evet, peki sıradakine hemen geçelim.
Tamam.
Şimdi hocam Etiyopya.
Etiyopya.
Evet.
Et yok ama burada. <laughs>
Ya hocam Allah'ım. Mercimek var, kabak var, patates var, havuç var, pancar var ve patlıcan püresi.
Neden bütün sebzeleri bir öğünde veriyorlar mesela?
Burada hiçbirini yemem herhalde. Keyifle yiyemem. Yani yoksa yenir mi? Yenir. Ama tercih edeceğim yemekler var mı?
Yok. Evet.
Kesinlikle yok.
Yokluğa rağmen bence gerçekten de çocukların besinine çok değer vermişler bence. Tabii lezzet açısından da bir de bakalım.
Tabii bir bakalım, evet, lezzet açısından da güzel mi?
Mesela burada
Pancardan girişi yaptık.
Evet. Güzel, tamam. Ben pancarı yedim, şu an mutluyum.
Tamam.
Devam edebilirim. Herhangi bir sorunla karşılaşırsam gideceğim adres de belli.
Ekmekten biraz alalım. Şimdi bakalım.
Evet.
Beğendi. Güzel ha.
Seviyorsunuz yani beğendiği benim bildiğim kadarıyla.
Beğendiği beğendim.
Mercimek değil mi? Çok iyi. Yoğurt olsa yine harika olurdu.
Aha.
Hem besleyici hem de lezzetli. Hoşuma gitti.
Evet.
Şey de güzel. Lavaşın üzerinde olması.
Görünüş olarak çok şey olmasa da.
Ya vallahi görünüş olarak kusmuk gibi ya.
Evet.
<laughs>
Gerçekten öyle. Bir albenisi olması lazım hocam değil mi yemeğin yani?
Evet ya. Ya ben zaten Antep mutfağının dünyada bir numaralı mutfak olduğuna inananlardanım ya. <laughs>
bizim genelde çoğu kişi tavuk döner yiyor yani biliyorsunuz o mevzudan bence çok daha iyidir yani. En azından fayda açısından öyle diyeyim. Tabii para verip bunu yemek ister miyiz orası tartışılır belki ama yine de bence sağlıklı.
Bu tarz bir menünün verilmesi evet çok sağlıklı. Doritos kadar yine kötü değil. Tabii ki demiyorum ki sağlıksız olsun. Yine demiyorum ki Doritos olsun ama ben diyorum ki sağlıklı olsun ama öğrenciler de severek yesin. Çünkü gün içerisinde onların o yemek o kadar önemli bir şey ki onlar için.
Öğrencinin hiç tercih etmeyeceği bir şey.
Evet.
Öğrenci genelde hamburger yemeye çıktığı zaman koşarak gidiyor. Biraz daha bu tarz yemekleri seviyor. Fast food tarzı yemekler çıktığı zaman bayılıyorlar. Şunu görürlerse kantini yıkarlar, yıkarlar.
Hocam öğrenciler genellikle kendileri evden yemek getiriyormuş ama okulda verildiği zaman da bu tarz yemekler veriliyormuş.
Hı hı.
UNICEF ve Well Fed World gibi organizasyonlar öğrencilere eşit yemek hakları sağlamak için çalışmalar yürütüyormuş Etiyopya'da. 10 üzerinden kaç puan verirsiniz önünüzdeki yemeğe?
7 puan veririm.
10 üzerinden 2. O da lavaşına verdim 2 puanını.
Evet.
Lavaşı boş boş gömerdim herhalde.
10 üzerinden 6.
Etiyopya'yı tebrik ediyorum ve 8 puanla uğurlamak isterim kendilerini.
8 puan verdik, evet.
Buna 4 puan verirdim ya.
4 puan.
Evet. O da Etiyopya'nın hatırına verdim.
Bir de bir hamur var diye herhalde bir o da ilgi çekti.
<laughs> Şuradan ha, bak bak şuradan yedik ya biraz.
Sade, minimal bir tasarım.
Hayda. Bu mu? <laughs> Koskoca Rusya dediğimiz koskoca yüz ölçümü. Bu ne?
Bir şey söyleyeceğim, bu şaka mı ya bu? Bu ne?
Abi bunun şekline bak. Bunu böylece mi böyle mi?
<laughs> Öğle yemeği Rusya'da.
Böyle tam halde. Evet.
Bu da tavuk yemeği gibi görünüyor ya. Bu yulaf mı bu?
O yulaf. Aynen yulaf ezmesi.
Aslında faydalı olduğu için bunu tahmin ediyorum. Lezzet açısından pek lezzetli değil. Zaten herhalde bildiğim kadarıyla atlara veriliyormuş normalde bu. Az bir porsiyon yani. Bilmiyorum, Ruslar da bildiğim kadarıyla gayet de fiziksel anlamda da gelişmiş durumdalar bildiğim kadarıyla.
Gelişmişler değil mi? Evet.
Yetmez onlara bence bu.
Nasıl bir tepsi şu an önünüzdeki?
Yani bomboş bir tepsi var önümde şu an. Hani yemeği getirmemişler gibi. Birisi yemişse artıkları kalmış gibi görünüyor şu an baktığımız zaman.
Arta kalanlar.
Yan öğünü yok.
Evet. Evet.
Yulaf bir de hani ben sonuçta yani 28 yaşında bir bireyim. Yulaf seviyor olabilirim ama bir çocuk nasıl yulaf sevebilir zaten bence. Ya yine sosis hani genel olarak çocukların sevdiği bir şey. Doritos'a göre daha besleyici olduğunu <laughs> düşünüyorum bu arada.
Şimdi bundan yulaf ezmesini mi yiyorum?
Evet. Yediniz mi hocam? Yiyor musunuz ya da?
Ben yulaf ezmesi pek yemiyorum böyle şeyler ama.
Hocam sağlıklı yaşam için artık herkes yiyor.
Bu ne ya? <laughs> Çok kötüymüş bu.
Çok mu kötü? Hemen sosisi.
Hemen biraz su. Hemen biraz su.
Özellikle mi tuzsuz yoksa çok yavan bir tadı var şunun şu anda.
Öyle.
Bu güzel. Gayet güzel bence. Yani olabileceği en fazla bu kadar olur.
Güzel mi? Bir tatlı tuzsuz. Ha, evet.
Sosis çok cezbetmiyor. Çok sevdiğimi söyleyemem ama yer miyim? Yerim yani yine de. Normal bu da.
Meyvesi nasıl olmaz mesela okulda verilen bir yemeğin?
Meyve olmazsa olmaz diyorsun.
Yani tabii ki olmazsa olmaz bence meyve. İçeceğimiz de mi yok mesela? Su.
Sudur. Sudur yani.
Çok kötü.
Yani bu Putin'i doyurur. <laughs> Yani halk bunu yerse Putin doyar.
Evet. Aynen öyle.
<laughs> Başka kimse doymaz yani bundan.
Bizim yemek kültürümüze bence bunlar uygun değil açıkçası. Şey olsun diye akşamüstü 5'ten sonra geldiğimizde yeriz. İşte ne bileyim sabah yeriz yani gibi.
Öğrencilerin sayısı çok fazla. Yani çok kalabalık bir nüfus var. Yani beslenme ihtiyaçlarını gidermek için mi böyle bir çözüm bulmuşlar? Herhalde o aklıma geliyor. Çünkü Rusya'nın öyle bölgeleri var ki yani tarım yapamadığınız ve sıcaklıkları çok düşük olduğu bölgeler.
Evet.
Bilmiyorum, pek hitap etmedi.
Size hitap etmedi herhalde, değil mi? Öğrencilerin kahvaltı ve öğle yemekleri genellikle 8 ile 13 ruble tutuyormuş Rusya'da. Bu da ortalama 4 TL'ye denk geliyormuş bizim ülkemizde.
Evet.
Yani bizim paraya göre şu sosisi yiyemezsin mesela 4 lira. Sosisi güzel yapmışsınız ama ha.
İmkanı yok. Güzel değil mi? <laughs> Hocam yiyorsunuz varsa afiyet olsun. Hocam peki sizce son zamanlarda ülkemizde öğretmenlere verilen değer eski zamanlara göre değişti mi?
Değişti tabii ki.
Kesinlikle değişti. Ya bu ters orantılı olarak devam ediyor. Her geçen gün biraz daha azalıyor, biraz daha azalıyor, biraz daha azalıyor.
Mesela baktığım zaman mesela doktorlar gerekli değeri görüyor mu? Görmüyor. Aynı şeyi öğretmenler için de söyleyebilir miyiz? Bence söyleyebiliriz. Hak ettiğimiz değeri görüyor muyuz? Bence görmüyoruz. Keşke daha da değerli hale gelebilsek. Bir Atatürk'ün baktığı kadar değerli hale gelebilsek keşke.
Keşke.
Öğretmenler benim bildiğim Atatürk zamanından beri değerini kaybederek ilerliyor. 50'lerden itibaren her meslekte olduğu gibi daha ama öğretmenlere git demediler galiba, değil mi?
Daha öncesinde öğretmenlerimize karşı daha bir saygılı olduğumuz gerçeğini kabul edelim. Ama şimdi öğretmenlerin ne yazık ki maaşları, tatilleri tartışılır hale geldi. Bu da bizi üzüyor. Öğretmenlerin maaşlarını tartışmaktan ziyade, tatillerini tartışmaktan ziyade biz niye o kadar tatil yapamıyoruz diye insanların Düşünmesi gerekir. Doğru olan budur. Öğretmenleri bu kadar eleştirmekten ziyade şartlarını daha da iyileştirelim. Onları daha mutlu hale getirelim ki onlar da bizim çocuklarımızın sınıflarına girdiklerinde daha bir enerjik, daha bir mutlu olsunlar.
Evet.
Kendi öğrencilerimiz açısından onları da daha mutlu etsinler.
Eğer veli evde işte öğretmene sakın saygısızlık yapma, belki 50 yıl 60 yıl çalışıp para kazanacağım meslek için sana yardımcı oluyor, sana bir şeyler öğretmeye çalışıyor diye anlatırsa eğer evde, öğrenci okula geldiği zaman bizimle olan iletişimi çok farklı oluyor. Ama işte uf boş ver öğretmenin dediğine bakma sen, sen benim dediğimi yap. Uf ne dedi yine? Ya bu ne kadar çok ödev veriyor. A öğretmen B öğretmene göre daha iyiymiş öyle diyorlar. Biz öğretmen müdürle konuşalım, sınıf değiştirelim.
Evet, böyle şeyler yaşanıyor maalesef.
Bu böyle şeyler yaşıyoruz.
Evet, 10 üzerinden önümüzdeki yemeğe kaç puan veriyoruz?
5.
Rusya'daki şartları da düşünerek en fazla 4 diyorum.
Sosis evet severek yerdim ama bunu hiç yemezdim. Ben buna 2 verirdim ya.
2 puan buna da veririm.
Bir çorba, bir salata, bir meyve hesabı yok.
Yani şimdi öğrenciler bizim sonuçta evlatlarımız. İnsan kıyamıyor yani. Bunları görünce belki bizim okullardaki yemeklere dua ederler işte bize. Bence çok güzel olmuş konsept.
Aynen öyle.
2.
2.
Evet.
Sosisli olmasa zaten yandık yani, değil mi?
Yani sosis olmasa 0. <laughs>
Evet, sıradakine hemen geçelim.
Ay dolu bir şey geliyor. Çok heyecanlandım.
Bu sefer dolu bir şey geliyor, evet. Şimdi...
Evet, daha doğudan bir ülke olsa gerek bu. Bak işte sofra böyle olur.
Yani bir krep görüyorum burada. İçi herhalde reçel falan mı var bunun içinde?
Evet, aynen öyle. Reçelli bir krebimiz var hocam.
Evet.
Sanki her şeye dokunmuşlar. Tatlıya da, tuzluya da, hani sıvı tüketmek var, et var.
Evet.
İşte atıyorum. Bence işi ciddiye almışlar bence yani.
Şimdi bu hangi ülkenin yemeği?
Bu kesin doğudur dedim ama değilmiş.
Finlandiya'ya geçtik. Yok, Finlandiya hocam.
Finlandiya işte bak, Finlandiya'yı tebrik ediyorum bak işte.
Şimdi önümüzde ne var? Bir bezelye çorbası var. Üzerinde hindi fümesi varmış bu çorbanın. Reçelli krebimiz var, patatesimiz var, vasamız var, pancar ve turplu salatamız da mevcut imiş.
Bak adamlar ekmek yemiyor, görüyor musun yani? Ekmek yok yani.
İşte vasa işte onun yerine oradaki o da.
Bunu yani bunu ye. Şunu ye.
Yani şöyle ağzım sulandı. <laughs> Ben bunları sevdiğim için de bu arada bezelye çorbası hayatımda hiç yemediğim bir şey ama çok dolu, çok besleyici görünüyor.
Hı.
Tabii bir diyetisyen değilim ya da bir sağlık çalışanı değilim ama şu patatesin pişmesi bile ne kadar güzel <laughs> göründüğünü anlatamam şu an diğerlerine kıyasla.
Çorbadan başlayalım. Hindi füme mi vardı bunun?
Evet.
Ne çorbası demiştim buna?
Baya bezelye çorbası. Hindi fümeli bezelye çorbası.
Güzelmiş ha bu.
Bebek maması gibi çok kötü. Ama besleyici mi besleyici bir çorba.
Yani ülkemizde size 100 tane çorba sayarım.
Hı.
Bu çorbadan çok daha iyi. Kıvamı da çok ilginç.
Eğer bir de bunun çocukları yemesinin konusuna da disiplinlilerse bence çok çok iyi.
Değil mi? Sağlıklı yani aslında.
Yani bezelye çorbası. Mesela en basit örnek güzel bir çorba.
Evet.
Sonra bildiğim kadarıyla pancar çok faydalı bir şey yani. Ne güzel patates de var. Yani aslında her şey var baktığınız zaman. Çok beğendim ben cidden.
Evet.
Şuradan patatesi de bakın. Baharatlı falan galiba patates. Patates de güzel. Vallahi Finlandiya'da iş yaparsınız ha siz.
Vallahi <laughs> orada bir restoran açalım şöyle güzelce.
<laughs> Evet.
Krepi merak ettim. İçinde reçel var sadece. Değil mi?
Evet, reçelli krep yani.
Çok iyi. Yani bu menü benim hem gözümü hem karnımı doyurur.
Öğrencilerin mutlu edeceğini düşünüyorum. Yani şu çorbayı sevmeyebilirler ama patatesi, krepi ve asayı severler diye düşünüyorum. Yani patateste baktığımız zaman sağlıksız bir şey değil sonuçta. Krep de sonuçta yumurta, un, sütle yapılan bir şey.
Aynen öyle.
Öğrenciyi memnun etmeyecek tek şey bezelye çorbası olabilir. İçmeyecek olabilirler.
Evet.
Onun dışında bence başarılı. Beğendim ben.
Bu bir önceki menüye göre daha güzel. Daha bir uyumlu. En azından karnımıza sıcak bir şey giriyor. Çorba içtik yani. Ben bunu başarılı buldum. Bir okul yemeği olarak.
Evet.
Güzel. Başarılı buldum yani.
Şöyle hemen bir bilgi vereyim. Finlandiya'daki öğrencilere eğitim ücretsizmiş ve bunun yanında devlet öğrencilere 500 euro eğitim desteği sağlıyormuş. Ayrıca okulda yenilen yemekler de ücretsizmiş. Hiçbir şekilde para alınmıyormuş. Aynı zamanda Finlandiya'da öğretmen olmak için hocam master eğitimini tamamlamaları gerekiyormuş. İş alımlarında öğretmenlerin üniversite notlarına dikkate alıyorlarmış. Öğretmen olmaya hak kazansalar bile üniversite başarı sıralamasında ilk %10'a giremezlerse atanamıyorlarmış.
Ne güzel. Adam oyunun kuralını baştan koymuş. Hani ne olursan ol gel deyip mezun ettikten sonra atanamama durumu yok yani. Abi sevdim. Yani bu evet güzel sistem, yemeğini de sevdim.
Güzel değil mi?
Zaten öğretmenliğe bu kadar değer verirseniz, öğretmen olmak zor olursa o ülkede öğretmenlerin kalitesi de tabii ki biraz daha artar. O yüzden ben de hep şunu söylüyorum. Öğretmenleri eleştirmenin bir mantığı yok. Şimdi ben bir öğretmenim değil mi? Beni seçen kim? Sizsiniz.
Hı hı.
Ben bir öğrenci olarak hiçbir şey olamazsam öğretmen olayım diyorsam sizin eğitim sisteminiz bir gelişme kaydetmez.
Tabii.
İyi yetiştirin. Yetiştiremediniz mezun etmeyin. Hak etmiyorsam atamayın. Siz eğer kendi klasınızı bu kadar düşürürseniz öğretmenler sizin eleştireceğiniz son noktadır deyip bir pancar daha alıyorum. <laughs> Pancar çok güzelmiş.
Afiyet olsun hocam. 10 üzerinden hocam kaç puan veriyoruz?
Ben buna 10 üzerinden 9 veriyorum.
10 üzerinden 8 veriyorum.
6 veriyorum.
6 puan. Güzel.
Evet.
Gittikçe çıkıyoruz yukarıya doğru.
6 puan verdim.
Dengeye bakma açısından ve ücretsiz de olduğu için öğrencilere düşünerek bedava sirke baldan tatlıdır diyerek puanımı 1 puan yükseltiyorum ve 7 puan diyorum.
9 veriyorum ya.
9 puan.
Evet, bir puan da hadi belki lezzetsizlik bir yer vardır diyelim, ona bırakalım.
Sıradakine hemen geçiyoruz.
Bir cips kalmış.
Evet, onu ben alacaktım aslında.
Gerek yok.
<laughs>
Ya şaka mı bu ya? Çok kötü.
Lübnan mı bu? <laughs>
Bu kadar mı gerçekten?
Bu kadar, evet. Bu tek sandviç koyduk. Normalde iki tane sandviç veriyorlarmış. Şimdi
Arkadaş getirecek herhalde kalan kısmını.
bu önümüzdeki hocam Lübnan'da yenilen bir okul yemeği imiş. Humuslu sandviçimiz var. Bir yandan da yanında muz gibi meyvelerden bir tanesi konulurmuş. Az geldi değil mi?
Evet. Yani şu an empati yaptım biraz.
Doyurucu değil yani.
Üzüldüm Lübnan'daki çocuklar için.
O zaman önce bir lezzetten başlayayım ben bir.
Tamamdır.
Görsel olarak çok tatmin edici değil.
Bunların humusu güzel ama.
Tadı yok gibi bir şey. Çok bir aynen çok bir tadı yok.
Tatmin etmez yani.
Ama kötü değil.
Yani muz severim ben o yüzden.
Yok, bir beğendik gibi de evet. Ben onu...
Yani kötü değil benim için ama muz sonuçta meyve.
Hı hı.
Öğrencilerin çoğu muzu sever.
Tabii ki herkes çok şanslı değil. Her çocuk çok şanslı değil. Yetişkinler bir yana ama çocuklar, öğrenciler bu tür sıkıntılar, yokluklar çektiği zaman biz onlar adına daha çok üzülüyoruz tabii ki. Ve umarım şartlar onlar için daha bir iyileşir.
Porsiyon anlamında sıkıntı yaratabilir bence. Amerikalıların reçeli yerine onlar da humus sistemine geçmişler gibi bir şey olmuş. O anlamda çok büyük bir fark yok. Orada elma vardı, burada da muz var. Ama orada biraz daha süt vardı vesaire vardı. Bence çok çok zayıf kalmış bu.
Çeşitlilik vardı.
Hani okullarda bunun dağıtılıyor olması hani mutlaka ayda 2 kez aynı menü dönecektir. Kötü bir şey tabii ki öğrenciler açısından. Ben sanmıyorum ki öğrenciler bunu yesin, mutlaka evden beslenme bir şey götürüyorlardır. Muz belki hani alınıyordur ama
Yer miyim? Yerim tabii ki. Muzu da yerim. Buradaki sandviçi de yerim baktığın zaman. Bir öğrenci olarak öğrencilerimi de yiyeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ama birkaç defa daha sıraya girerler.
Bir tane daha, bir tepsi daha.
Abla bir tabak daha alabilir miyim?
Bir tepsi daha.
Bir muz daha alabilir miyim? Diyecekleri bir menü olmuş. Doyurmaz burası.
Dünya Ekonomik Forumu'na göre Lübnan matematik ve fen eğitimi için küresel olarak en iyi 4. ülke ve eğitim kalitesi açısından genel olarak en iyi 10. ülke olarak sıralanmışlar.
Sor bakayım bir matematik sorusu bana.
Lübnan'da
<laughs>
ve eğitim kalitesi açısından da genel olarak en iyi 10. ülke olarak sıralanıyormuş. Lübnan'da okuma yazma oranı %93.9'muş. Gerçekten üst sıralarda yani çok da biraz önyargıdan biliyorum üst sıralarda olacağını tahmin etmeyeceğimiz bir ülke hakikaten.
Evet. Evet, yemek vermemelerine rağmen <laughs> gençlere bu.
<laughs> Ona rağmen eğitim sistemleri iyi diyorsunuz yani.
Evet.
Evet.
Tebrik ederim kendilerini.
Darısı bizim başımıza diyelim yani.
Tamam inşallah.
Evet, evet.
Evet.
Hocam 10 üzerinden bu menüye kaç puan veriyoruz?
Matematikte dördüncü oldukları için 10 üzerinden hepsine 10 veriyorum.
5 verirdim ya. Evet 5.
5 puan.
5 puan verirdim.
Evet.
Şimdi lezzetli olmasına lezzetli fakat biraz zayıf geldi bu. Yani bu da 3, yani daha fazla etmez.
2 puan vereyim bunlara da. Çok beğenmedim çünkü.
Evet.
Ama başarıları anlamında takdir ederim gerçekten de.
ben çok beğenmedim. Ama yine de bir Doritos kadar <laughs> hala kötü değil. Doritos beni şok etti çünkü yani. 3 veriyorum.
3 puan verdik.
Evet.
Evet. Amerika'nın bir tık üstünü verdik.
Bir tık üstünde, aynen bir tık üstünde verdik.
Peki tamam. Hocam yavaş yavaş bölümümüzün sonuna geldik.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Sizi doyuramadık bu bölümü. Onun da farkındayım.
Canınız sağ olsun ya. Muhabbetiniz yeter.
Evet, güzel. Hakikaten güzel sohbet ettik.
Yani çok sağ olun.
Buradan bizi izleyen öğrenci arkadaşlarımıza, küçük yaştaki arkadaşlarımıza nasıl bir mesaj vermek istersiniz bir öğretmen olarak?
Hı hı.
Buyurun.
Öğretmeninizi üzmeyin çünkü sizi çok seviyoruz ve gerçekten siz bir şeyler öğrenin diye çabalıyoruz. Tek gayemiz bu.
Ne yaparsanız yapın, iyi yapın. Sadece bunu söylemek isterim.
Hepinize iyi bir eğitim öğretim yılı diliyorum ve Cumhuriyet'in 100. yılına gireceğimiz 2023 yılının da hepinizin eğitim hayatında başarılı geçmesini diliyorum.
Güzel bir kariyer için derslerinizi aksatmayın, öğretmenlerinizi dinleyin. O dizilerde gördüğünüz şeylerden tamamen uzak olun. Güzel bir öğrenci olun arkadaşlar. Kanala da abone olun bu arada.
Umarım dünyadaki bütün çocuklar için, o dünyadaki bütün çocuklara bayram hediye eden Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi o çocuklar hepsi daha iyi şartlarda okullarına devam ederler. Daha iyi yiyeceklere kavuşurlar. Derslerinde de başarılı olurlar. Allah hepsine zihin açıklığı versin diyorum.
Amin diyelim. Alkışlarla bitirelim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Tepkikolik kanalında beraberdik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve tabii ki de yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.